İşte başlangıcı başka bir iş yapıyorduk tabii elbette ki. Ee, oradan buraya hani bu ilgim vardı benim zaten, okuldan kalma bir şey bu.
Hmm.
Dolayısıyla hani iş yaparken de ben bunun eğitimini alıyordum.
Hmm.
Ondan sonra çok da kitap okuyordum. Efendime söyleyeyim, çok böyle dergi okurdum. Onların da bir şeyi var benim üzerimde tabii. Fakat hiç gitmedi o şey ya. Yani ticarette bat, <laughs> battığım zaman bile.
Ticaret mi yapıyordunuz o zaman oyuncu?
Ticaret de vardı. Evet evet.
Hmm.
Yani benim hayatımda ticaret hep vardı. Dolayısıyla o tarafını çok ön planda tutmadık biz ama bu tarafı hep vardı. Yani oyunculuk, işte ticaret yaptığımda da ben tiyatro eğitimi alıyordum ya da tiyatro yapıyordum.
Hmm.
Ama onu pek bilen olmuyordu. Yakından tanıyanlar biliyordu filan. Sonrasında artık dedik ki yani nasıl her tarafta da <laughs> batıyoruz. Bari buradan yürüyelim biz filan. Ama bu taraf iyi gidiyor şükür ya. Yani
Başlangıç sinema, tiyatro mu?
başlangıç tiyatro.
Tiyatro.
Tabii. Hatta öyle bir tiyatro ki yani ben böyle birkaç yerde eğitim aldım filan. Ve bayağı e, sahneyi, hani sahne tozu dedin ya, onu silerek <laughs> başladık yani. Ama kıyafetimizi de silerek yani. Öyle bir öyle bir yerden geldim.
O zaman severek yapmayınca tabii hiçbir iş için bu değil.
Her iş öyle. Evet, evet. Hiçbir iş severek yapmadım mı olmuyor yani.
Ama sahne işi, tiyatro, sinema, e, çünkü sette de çok bulundum. Hakikaten bazı isimler var. Şimdi yeni tabii tenzih ediyorum birçoğunu ama e, hani hemen bir ben oldum kibirine bürünenler ayrı ama çok iyi isimler var.
Ya kibir, kibir, kibir nemdir abi.
İsimlerini söylemeyeceğim ama e, evet bazı isimleri bizzat bildiğim ve gördüğüm şeyleri var.
Kibir tuz gibidir. Adamı bitirir yani. Kibir, ego çok var. Herkeste var. Herkeste. Bazı isimlerde bir sürü insanda var da.
Mesela ama çok e, hani e, artık marka olmuş isimlerde de mesela bir makyajın atıyorum üç saat yapılıp e, ikinci tekrar işte kamera karşısına geçeceği zaman belki üç dört saat sonra onu bozmadan ter içinde sıcakta bekleyip hani yemek bile yemeyip öyle hani emektarlar da var. Onları da çok duydum ve gördüm. E, bir de bu tarafından e, saat kaç oldu diye işte şoföre fırça atıp beni almadın diye böyle bir yeni çıkan isimler de var.
Var var. Yeni nesil kardeşlerde var öyle şeyler.
Biraz karakterle de ilgili, bir de sevip sevmemekle mi ilgili acaba bilmiyorum.
Duyuyoruz biz de.
Ya da karakterle mi ilgili?
Bilemiyoruz tabii ya. O karakterle ilgili yani. Hamurunla ilgili senin. Hamurun abi öyle çok sağlam bir altyapın yoksa her şeyi bozabilir seni.
Hmm.
Az bir para koyduklarında önüne onda da bozulabilirsin. Ne bileyim iki değişik ortam gördüğünde de bozulabilirsin. Her şeyi bozabilirsin. O senin hamurunla alakalı bir şey. Hamurun sağlam değil, çimento sağlam değilse abi yıkılırsın gidersin.
Ama hiçbir şey yok.
Ama kendine gidiyorum zannedersin, yıkılmadım zannedersin.
Hmm.
O öyle bir şey değil. Dolayısıyla tabii herkesin kendi bileceği şey.